Bugün sizlere hediyelerim var. Far. Bizim butiğimizden alırsan şöyle şöyle şey. Bunların hepsini bir kadın takipçime gönderiyorum. Beğenenler arasından. Şimdi sırada erkek takipçimiz var. Şöyle büyük hediyeyi şimdi açalım. Bunu ben birkaç sefer kullandım. Ee, YouTube'a başladığım zaman bunu kullanıyordum. Dedim ki bunu güzel, yani bizi seven bir insan değerlendirsin. Belki YouTube'a başlar. Şöyle hediye ediyorum. Böyle bir tester. Helal et kardeşim. Taktım bir kere. Bu team'den çok güzel bir vintage saat. Böyle yine ayarlanabilir boyutta bir bileklik. Hastasına gider. Bileklik versiyonu. Bunlar da değerli beğenen erkek takipçilerimden birine gidiyor. Umarım güzel günlerde kullanırsınız. Umarım ihtiyacı olan e, birine gitmiş olur bunlar. Şimdiden bol şans diliyorum. Bu hediyeleri tam beş gün sonra kime göndereceğimi açıklıyorum. Öpüyorum.